Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman psikolog Sezer Ergör. Bu bölümdeki konu başlığımız narsist neden aldatır ve neden bunu sizden çok özenli bir şekilde saklamaya çalışır? Buradaki çelişkiyi özellikle arkadaşlar konuşmak istiyorum bu videoda. Şimdi normal bir insan ağlatmaya başladığında ilişkisinde ters giden bir şeyler vardır. Ya da gerçekten aşık olmuştur. İşte ama bir türlü bunu dile getiremiyordur ve suçluluk duygusu geliştiriyordur. Bir şekilde saklaması gerektiğine inanıyordur. Emin değildir vesaire. Ama narsist aldattığı zaman bu tür duygular geliştiremiyor arkadaşlar. NARSİST'İN aldatma biçimlerinde zaten hani sizi düşündüğü ya da sizinle mutsuz olduğundan ya da size karşı olan duygularının bitmesinden dolayı aldatmıyor narsist. Narsist zaten hep ben olarak düşündüğü için, hep kendini ilişkide gördüğü için zaten siz hiç yoksunuz. Siz onun için ona yakışan bir nesne gibi olduğunuzu düşünün. Ona yakışan bir elbise, ona yakışan işte ne bileyim evinde döşediği mobilya ve dolayısıyla da sizinle ilgili herhangi bir hani ilişkide ben onu mutlu edebiliyor muyum, edemiyor muyum ya da o bana yeter mi, yetmez mi, aldattığında suçluluk duyar mıyım, duymaz mıyım ya da duyuyor mu, duymuyor mu diye bir hiçbir kaygısı yok narsist. Narsist sadece kendine dönük ve kendi dünyasında yaşayan bir kişilik yapısı, bir kişilik bozukluğuna sahip bir birey. Dolayısıyla da hani aldatmalarında şöyle bir mantık geliştiriyor arkadaşlar. Zaten hani sen benimsin, benim bir eşyam, benim bana ait bir varlıksın ve ben kendime uygun olan her şeyi yapabilirim. Bana yakışacak, daha doğrusu benim ne kadar çok şeyim varsa ben bunu yapabilirim. Ve narsist aslında aldatmayı içlerindeki aşırı değersizlik duygusundan gerçekleştiriyor arkadaşlar. Yani özgüvenleri, öz değerleri sıfırın altında, eksi derecelerde olduğu için öncelikle sizi ele geçiriyor. Zaten siz hep bunu diğer videolarımda da söylemiştim. Hep siz ondan çok daha yüksek bir yerlerde, onun zorla ulaştığı bir yerdeki insanlardansınızdır. Sizi alıp ele geçirdikten sonra zaten bitiyor. Yani onu bir şekilde, sizi bir şekilde harcamaya başlıyor. Ve bundan sonraki doyumsuzluk devam ediyor.
Ama aynı zamanda bir monotonluk da geliştirmeye başlıyor ilişkide. Ve bu ilişkiye heyecan katmak, zaten narsist oyunu sever arkadaşlar. Devamlı bir oyun içerisindedir. Dolayısıyla da hani onunla yaşarken zaten hiçbir şeyin açık ve net cevabını bulamazsınız, alamazsınız. Narsist hep kaçırır. Narsist hep yarım yamalak konuşur. Asla sizi tatmin edecek cevaplar vermez. İşte aldatma da bunun bir parçasıdır. Sizi ne kadar çok kandırabildi, ne kadar çok sizden gizli, sizi rahatlatmayacak şeyler gerçekleştirdi, kendini o kadar çok doyuma ulaştırabiliyor. Ve bu aldatma da bunların en büyük parçası arkadaşlar. Ve öylesine bir aldatma gerçekleştiriyor ki narsist. Hani normal öyle sıradan birisine aşık oldum ya da işte öylesine gelişti gibi bir sebepleri yoktur. En sapkın ilişki biçimlerini geliştirir narsist. En sapkın olmayacak kişilerle, aklınızın ucundan bile geçiremeyeceğiniz kişilerle bu ilişkisini yaşar. Ve bu ona acayip haz verir. Hani böyle uçlarda olmayacak ya da en yakın arkadaşınız, komşunuz, yok işte yanında çalıştırdığı kişi, hep böyle ya olur mu canım asla olmaz gibi dediğiniz kişilere uzanmak ister narsist. Ve bunlar onu acayip heyecanlandırır. Tabii ki bunları sizden saklamaya çalışır. Dediğim gibi bu bir oyundur onun için. Yani bu oyunu ne kadar güzel, ne kadar böyle gizli saklı oynayabilirse ondaki haz duygusunu yüksek boyutlara taşır. Hani bu arada farz edin ki yakaladınız, farz edin ki kazara öğrendiniz bir şekilde. Orada bile öyle bir manipüle içine girer ki hani sizinle ilgili ve siz orada yine ne diyeceğinizi bilemezsiniz. Çünkü o onunla ilgili bir asla kabul etmez. Yani gözünüzle görseniz bile o farklı bir hikaye oluşturur. Farklı böyle hani sizin o konuya doğru, öyle olmadığına dair o konuya doğru, başka bir nedenden doğru öyle olduklarını açıklamaya çalışır ve sizi suçlar. Sen işte hep böyle zaten şüphecisin, sen zaten yetmiyordun gibi hani böyle kıvırıp evirerek, sizi suçlu hissettirerek. Dolayısıyla da hani siz yine hiçbir şeyden tam kesin emin olamazsınız. Ta ki böyle tam işte zaten hani danışanlarımda hep şunu görüyorum ben, kesin ve net aldatıldıklarını hep bir işte takip cihazı, işte telefonuna yerleştirilen dinleme cihazları gibi bir takım teknolojiyi kullanarak yakalayabiliyorlar. Çünkü narsist bu konuda çok usta arkadaşlar. O kadar güzel gizler, o kadar güzel saklar ki bu onlar için çok harika bir oyundur ve onlara büyük haz verir.
Dolayısıyla da şöyle bir şeye girmeyin. Hani aa bak yakaladım, aldattığını öğrendim. Şimdi kim bilir ne kadar mahcuptur, ne kadar işte pişman olmuştur gibi bir düşünceye girmeyin. Çünkü onlarda sizlerde, bizlerde olduğu gibi böyle bir kaygı yok. O yaptığı her şeyi kendisine yakıştırıyor arkadaşlar. O yaptığı her şeyi kendisine ne kadar, nerede ne haz veriyorsa, ne onu mutlu ediyorsa onun için bir etik anlayışı yok. Ha, dışarı karşı bunu korumak için zaten gizli yapıyor. Yoksa hani bunun bile öyle bir mağdur rolüne geçer ki yakaladığınızda ya da öğrendiğinizde, şimdi etrafındaki o uçan maymunları dediğimiz flying monkey'ler, onun yandaşları bu diğer insanlara o konuyla ilgili sizden önce onlara yetiştirerek olayı farklı bir boyutta anlatır. Olayı farklı bir boyuta getirir. Yani öyle bir hikaye duyarsınız ki şaşırır kalırsınız. Yani adam sanki aldatmakta haklıymış gibi getirtecek bir hikaye boyutuna çevrilir. O yüzden arkadaşlar hani şundan emin olmayın hiçbir zaman. Hani narsist evet yakaladım, aldattı, bin pişman olduğunu söyledi, şöyle böyle. Asla olmayacak arkadaşlar. O sadece sizi orada temin etmek için, sizin orada kalmanızı istediği için yapıyor. Çünkü siz onun vitrinisiniz, unutmayın. Topluma karşı işte evliyseniz topluma karşı bakın ben evliyim, çoluğum çocuğum var deyip saygınlığını kazandırdığı bir mevkide sadece bir mankensiniz, konu mankeni gibisiniz arkadaşlar. Dolayısıyla da sizin arkanızda narsist istediği gibi at koşturtuyor. Ve bunu öyle ustalıkla yapıyor ki zaten sonradan danışanlarım hep ayrıldıktan sonra ya da bir şekilde öğreniyorlar. Bir değil arkadaşlar. Onlarca aldatma gerçekleşiyor. O yüzden hani ilişki içinde hep böyle sizlerde vericilik var ya, ay işte şunu da affedeyim, şu da geçer, şurada benim suçum vardı, şurada keşke şöyle davransaydım belki düzelirdi, şurada eksik davrandım, eksik verdim, görmedim deyip hep böyle kendinizi suçlama halleriniz var ya, ta bu çocukluğunuzdan gelen bir özelliğinizdir. Narsist de durmadan bunu kullanıyor arkadaşlar. Dolayısıyla da kendinizi hazır hissettiğinizde o kişinin yanında durmayın. O kişiden asla size hani şu hayalini kurduğunuz mutlu bir evlilik, mutlu birliktelik, mutlu her neyse artık patronunuz, kardeşiniz, anneniz, babanız, asla bu oluşmayacak arkadaşlar. Asla. Yani geçici dönemlerde, vakumlama dönemlerinde evet gelip işte özür diler gizli narsist özellikle, hatalıyım der ama der arkadan bir şey, sen şunu şunu şöyle yaptığın için ben bunu yaptım gibi. Bunlara falan kanmayın arkadaşlar. Yani sizin arkanızdan Sizi kaybedeceğini bile bile bu oyunu yapıyor çünkü sizi öylesine iyi tanıyor ki hani bunu öğrenseniz de bir şekilde sizinle sizi kandırabileceğini düşünüyor ve bu haz boyutunu yükseltiyor. Dolayısıyla da arkadaşlar tekrar şunu söylüyorum. Hani narsist şurada bir tane aldattı, iki tane şunu duydum falan değil. Birden çoktur. Bundan emin olun. Ve gözünüzü dört açın diyeceğim ama demek istemiyorum. Çünkü hayatınızı narsisti takip ederek geçiremezsiniz arkadaşlar. Şimdi danışanlarımdan bazıları var. İşte Sezer Hanım şurada şunu takip ediyorum, burada şunu takip ediyorum. Ama ne oluyor? Sizin hayatınıza ne oluyor arkadaşlar? Sizin hayatınız gidiyor. Kendinize dönmeniz gerekiyor. Yani kendi hayatınıza, kendi sevdiğiniz şeylere bırakın, o arkanızda ne çevirirse ne yaparsa yapsın. Zaten amaç sizin bu hani bir paranoya şeklinde kafanıza onu takmanızı isteyen biri var yanında. Sizin kendi hayatınızdan vazgeçerek onun bu şeytanca işleri peşinde koşmanızı sağlayan ve bundan büyük haz duyan, hiçbir şey size açık ve net anlatmak istemeyen, devamlı sizin maddi manevi gelirlerinize göz diken ama değilmiş gibi gösteren, çok yönlü oynayan birisi var. Dolayısıyla da hani onun bu oyunlarını akıl sır erdiremezsiniz. Onun bu oyunlarını çözeyim derken, onun bu yaptıklarını ortaya çıkarayım derken sizin hayatınız tükenir, tükeniyordur. O yüzden mümkün olduğunca kendinize dönün. Kendi hayatınıza, kendi yapmayı sevdiğiniz şeylere yönelin arkadaşlar. İşinize, gücünüze, plan programınıza, onun altında, onun etkisi altında yaşamak istemiyorsanız, hayatınızın tükenmesini, benliğinizi kaybetmek istemiyorsanız kendi hayatınıza dönün, kendi yaşantınızı kurun ve hazır olduğunuzda mümkünse uzaklaşın arkadaşlar. Mümkünse gidin. Çünkü o kişiden size asla hiçbir şekilde hayır gelmeyecektir. Öyle ya da böyle sizin kanınızı bir vampir gibi duygularınızı emecektir ki bu sonradan fark edeceğiniz bir şey olacaktır. Günlük hayatı içinde daha önceki videomda da söylediğim gibi minik minik ısırıklar olduğu için fark etmeyeceksiniz. Ama 20 sene sonra, 15 sene sonra ya da bir sene sonra diyelim en yakını fark edeceksiniz ki her tarafınız morarmaya başlamış. Ağrılar, sızılar başlayacak ve siz yine bundan emin olamayacaksınız. Çünkü o gün de ısırdığı sadece bir tane olmuş olacak. Ve bunu bir araya getirmek mümkün olmayacak arkadaşlar. Ve her seferinde siz acaba bir şans daha vereyim mi? Acaba şurada şunu şöyle yapsam şunu yapar mı? Şunu vermediğim için, orada konuştuğum için mi deyip deyip günlerinizi, yıllarınızı böyle geçireceksiniz. O yüzden de bir an önce kendinize gelin, kendi hayatınıza dönün, hazırlanın ve gidin arkadaşlar. Evet, bugünkü videomda bu kadardı. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.